Sen burada beni bekle, tamam mı?
Gitme baba. Kızacak yine sana.
Kızmayacak oğlum, merak etme. Sadece konuşacağız. Hadi sen Zafer amcanla oynasana.
Bir şey söyleyeceğim ben sana ya. Sen daha önce hiç eldiven taktın mı?
Babamdan gizli eldiveni takmıştım bir kere.
Ama yok, o sayılmaz ya. Şu ayıcığı bırak bakalım. Sen kocaman çocuk oldun. Bunu da çıkart. Bir, iki, eğil. Babandan güçlüsün ya sen. Hadi bakalım. Bir, iki, eğil.
Çocuk.
Güneş.
Ha, Güneş. Hastaymış.
Maalesef.
Annesi Eylül'ün hastalığı mı? Doktorlar ne diyor?
Son zamanlarda krizleri çok arttı. Artık Artvin'de tedavi edilemiyor. O yüzden geldik İstanbul'a hocam.
Geçmiş olsun. Kafkas. Bak. Ben lafları dolandırmayı sevmem, bilmem de. Sen beni bilirsin, tanırsın. Ben lafı pat diye insanın yüzüne söylerim. Şimdi senden çok açık konuşacağım. Benim hayatımda rastladığım en büyük hayal kırıklığım sensin.
Hocam.
Neden hocam diye sorsana. Hı? O gece maça çıkma diye yanına geldiğimde elimde böyle kapı gibi bir rapor vardı. Sana gösterdim, bakmadın, okumadın bile. Beni dinlemedin, maça çıktın. Ya ölseydin?
Hı? Bana ne diyeceklerdi? Boksörünü göz göre göre ölüme götüren adam. Sen maça çıktın. Maçı kazandın. Ama rakibin öldü, öldü. Ve ben de senin sayende...
Hocam.
Hangi hoca? Ha? Ben hangi hocayım? Boksörünü göz göre göre ölüme götüren hoca mı? Yoksa rakibinin ölümüne sebep olan katil hoca mı? Ben hangisiyim?
Mecburdum hocam. Mecburdum. Eylül'ün hastalığı, doğumu, çok para ihtiyacımız vardı. O maça çıkmak zorundaydım.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum hocam. Her şeyi biliyorsun. Eylül'ün iyileşmesi için çok iyi bakılması gerektiğini söyledi doktorlar. Ameliyattan sonra o paraya ihtiyacım vardı. Belki iyileştiririm, belki onu kurtarırım diye düşündüm.
Para, para, para. Para nasıl olsa bulunur. Sen zamansız şampiyon olmak için çıktın o maça. Ve maçı kazandın, şampiyon oldun. Ama şampiyonluğuna kan bulaştı. Kan bulaştı Kafkas!
O şampiyonluk bana gurur değil, ölüm getirdi, ölüm. Kafkas öldü hocam. Yerine sadece bu adam kaldı. Oğlunu yaşatmaya çalışan bir baba.
Kafkas, artık ne hatırım ne de hatıram var. Ama o çocuk Eylül'ün emaneti. O çocuk bizde kalacak. Ona bir oda yapacağım. Sen de salonun bir tarafına kıvrılırsın işte. Ne bakıyorsun? Benim yapacağım bunlar. Benden daha başka bir şey bekleme. Ne bir kelam ne de bir selam.
Sen burada hadi hadi. Sen burada hadi bakalım hadi devam devam.
Baba?
Baba iyi misin?
İyi mi oğlum? İyiyim, merak etme.
Kızmadı mı sana?
Eh yani şöyle böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu?
Burada kalmama izin verdi. Oğlum bak şöyle yapacağız. Sen bir süreliğine Zafer amcanlarda kalacaksın, tamam mı? Ben de burada kalacağım.
İstemiyorum. Ben de burada kalacağım.
Ama oğlum kısa bir süreliğine. Bak Zafer amcanların evi tertemiz, mis gibi. Tamam mı? Sonra kendi evimize çıkacağız, merak etme.
İstemem. Ben de burada kalmak istiyorum.
Ama güzel oğlum bak yani.
Bir şey söyleyeceğim babası, o şeyin farkında değil ee, bu arada. Sen bizim evdeki oyuncakları falan bilmiyorsun, oyun hamurunu.
Heh, değil mi? Oyuncaklar da var.
Var, bir sürü var ya, hiç sıkılmazsın bak.
İstemiyorum, ben de burada kalacağım.
Güneş.
Zafer. Çocuk ne istiyorsa ona yapın.
O zaman yapılacak şey belli. Nesli gelecek buraya, temizleyecek, tertemiz yapacak, yatak çarşaf getirecek. Ondan sonra al sana üç yıldızlı otel. İkinizle beraber etti beş.
Oldu mu şampiyon? Ha?
<laughs> Çak bakalım buraya da çak. Buraya da çak aslan parçası. Çak buraya da.
Hocam bana gönderdiğiniz çocuğun raporlarını inceledim. F M F hastası, majör tip. Hastalığın seyri hızlanmış, atakları artmış. Yapılan tahlillerde böbreklerinde protein atığına rastlanmış.
Ailenin sosyal güvencesi yok değil mi?
Yok hocam, maalesef babasıyla konuştum. Tedavi için biriktirdikleri paraları da çaldırmışlar. Günlük ilaçları karşılayabilecek durumda bile değiller.
Şinasi Hoca odasında mı?
Evet hocam, odasında.
Bunu benim odama bırakır mısın?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Kerem. Sabaha kadar idman olmaz. Sakin ol biraz. Dinlen. Yumruklarken knockout olan ilk boksör olacaksın. Kum torbasını mı dövüyorsun kendini mi belli değil oğlum.
İkisini de abi.
Okulu bırakıyorsun yani şimdi öyle mi?
Bırakmıyorum abi. Bıraktım okulu. Öyle işletme okuyup bankacı memur falan olamam ben. Ben boksör olacağım.
Kerem aslanım niye böyle yapıyorsun?
Yarım kalanı tamamlamak için abi. Babam gibi şampiyon olacağım ben de. Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar fazla istemiyorum.
Baban gibi olacaksın öyle mi?
Evet abi.
Eğer gerçekten baban gibi olmak istiyorsan kendini öldürürcesine idman yapman yetmez söyleyeyim.
Ne yapayım abi? Sen söyle. Çalışıyorum işte, görmüyor musun?
Bak Kerem, yirmi yıldır bu camianın içindeyim. Hayatımda baban gibi bir boksör görmedim, tanımadım. Ringe çıktığı zaman başka biri olurdu. Rakibin gözünün yaşına bakmazdı.
Peki o gece abi?
O gece?
Abi babam hiç korkmuş muydu o gece?
Hayır.